Coşkun'dan uzun bir top Hüseyin'e doğru. Hüseyin kafa. Dışarıya.
Esat.
Ayağından fazla açtı, yıkılmadı Esat. Esat son çizgi, Esat vurdu dışarıya. Şimdi gol pozisyonu Mehmet. Mehmet döndü vurdu. Ortası Ferdi, bir kafa, savunmanın müdahalesi. İkinci pozisyon Ferdi vurdu.
Karam.
Esat'a Esat. Esat vurdu. Kaleci Beytullah. Savunma pasını aktardı Esat. Esat, Esat vurdu, dışarıya gitti.
Çok.
Esat peşinde Osman pasını aktardı. Hüseyin, kaleci Beytullah çıktı. Tehlikeyi. Hüseyin pasını aktardı. Esat karşı karşıya vurdu. Beytullah ikinci pozisyon savunma.
Ferdi.
Ferdi. Ferdi Furkan'la oynadı. Mehmet vurdu. Dışarıya ya Hüseyin.
Araya.
Hüseyin'in pası Bünyamin, gol pozisyonu. Coşkun. Coşkun kaleye vurdu. Direkten döndü. Geldi Türk Traktör. NISSHIN SEIFUN ceza sahasına bir kafa. Kaleci Beytullah. Coşkun'dan pas. Hüseyin gol pozisyonu, Hüseyin vurdu. İnanılmaz bir müdahale. Emin'den uzun bir taç geldi. Bir vuruş ve gol! Emin'in pası Hamdi. Hamdi vurdu. Beytullah iki kazandı.
Hamledi.
Şut pozisyonu Esat. Pasını aktardı Bünyamin'den önce yine kritik bir müdahale. Esat. Ferdi hemen karşıladı onu. Esat. Esat çok süratli. Orta sahayı müthiş bir hızla kat etti. Esat vurdu ve gol! Emin'in pası Hamdi. Şut pozisyonu. Hamdi pasını aktardı. Hüseyin vurdu, direkten döndü. Coşkun Ferdi karşısında Coşkun. Coşkun vurdu. Beytullah. Esat var, girdi araya. Esat. Esat yine çok hızlı. Esat. Esat. Esat full adımla ilerledi. Pasını aktardı. Hüseyin vurdu ve gol. Son dokunan orada. Coşkun. Uğur karşısında Coşkun pasını aktardı. Hüseyin tek top. Esat. Esat'ın pası, gol pozisyonu. Bünyamin bıraktı. Hüseyin vurdu ve gol. Ferdi vurdu. Bir kaleci edasıyla Mustafa. Bünyamin'le çıkıyor Türk Traktör. Bünyamin pasını aktardı Hüseyin. Azad'la yakalandı işi Seyfo savunması. Esat şut pozisyonu. Esat pasını aktardı. Gol pozisyonu ve gol. Bundan pas Emin. Emin vurdu. Savunmadan sekti direkt ve korner. Şimdi baskı var. Önde baskı yapıyor Türk Traktör. Esat kazan topu vurdu. Kaleci Beytullah. Esat pasını aktardı. Berk. Berk vurdu. Dışarıya gitti. Kaleyi orta ceza sahasına Tevfik elinden kaçırdı. Şut pozisyonu Tevfik. Emin'den pas. Esat karşı karşıya. Esat pasını aktardı. Emin, kaleci Beytullah. Esat içeriye bakıyor. Esat'ın ortası kaleye yöneldi. Dışarıya.
Sürüyor.
Bir orta, Beytullah çıktı. Uzak Ferdi. Şut pozisyonu. Ferdi vurdu. Dışarıya gitti.